Milas Dibekdere Mahallesi'nde sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü nedeniyle iftar programı düzenlendi. Milas Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından verilen iftar yemeğine ilgi yoğun oldu. Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke düzenledikleri iftarla ilgili konuştu.
Evet, e, tabii Dünya Romanlar Günü'nde sekiz Nisan'da Milas'ımızın e, renklerinden, hatta sadece Milas'ımızın değil, ülkemizin, güzel ülkemizin ve e, tüm dünyanın e, çok özel, çok canlı renklerinden olan Roman e, vatandaşlarımızla birlikteyiz. Dolayısıyla e, ben katılımlarından dolayı başta Sayın Milletvekilimiz e, olmak üzere tüm katılımcılara, e, burada e, davetimize icabet eden tüm e, Dibekdereli hemşerilerime e, teşekkürlü etmek istiyorum. E, öyle zannediyorum ki bundan sonra her e, sekiz Nisan'da e, burada olacağız. E, ben e, tekrar e, tüm e, hemşerilerime teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
AK Parti Muğla Milletvekili Mehmet Yavuz Demir de Roman vatandaşlara verdikleri değerden bahsetti.
Yani fevkalade güzel bir ortamdayım. Gerçekten çok mutlu oldum. Dün gece Ankara'dan geldim. Biraz da e, rahatsızım ama şu ortam beni tamamen iyileştirdi. E, çok motive olduk. Kaymakam Bey'e öncelikle bu organizasyondan dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Roman kardeşlerimize, muhtarlarımıza, buradaki bütün dostlarımıza. Zaten ben hep e, Roman kardeşlerimizle öteden beri belediye başkanı iken de çok samimi, çok sıcak, çok güzel ilişkiler içindeydik. E, böyle bir ortamda bulunmaktan da hem onur duydum hem de mutluluk duydum. Romanlar bizim toplumumuzun rengi. Hakikaten yani yüzyıllardır e, toplumumuzda e, her zaman bizi hem motive etmişlerdir hem de çok özel bir renk vermişlerdir. Kültürleriyle, kendilerine has gelenekleriyle, görenekleriyle. O özelliklerini inşallah e, var olduğumuz sürece ilelebet devam ettirsinler. E, bütün dünyanın her yerinde vatandaşlarımız var. E, bizim için çok kıymetliler e, ve zaten Cumhurbaşkanımız da Roman kardeşlerimize her zaman gereken önemi veriyor ki bugün sekiz Nisan e, Romanlar Günü olarak ilan edildi. E, bu da onlara verdiği değeri gösteriyor. Ben de Muğla Milletvekili olarak kardeşlerimizin her zaman e, yanındayım, e, onlarla birlikteyim. Onların her türlü taleplerinin de takipçisiyim. Teşekkür ederim.
Oruçların açılıp yemeklerin yenilmesinin ardından Kaymakam Böke ve Milletvekili Demir vatandaşlara hitap etti.
Ve bu etkinlik, bu organizasyon, ilkini başlattığımız bu organizasyon öyle zannediyorum ki ve inanıyorum ki geleneksel hale gelecek ve ilkini burada bu gece yaşıyoruz. Bu yüzden de çok mutluyum. Ben sözlerimi fazla uzatmadan bu e, anlamlı güne tüm yoğunluğuna rağmen e, zaman ayıran, bizlerle birlikte olan Sayın Milletvekilimize sözü uzatmak istiyorum.
Dibekderesi benim için çok ayrı ve özel bir ifade, mana ifade ediyor. Onu her zaman gururla söylüyorum. Ve bu organizasyondan dolayı da hem buradaki kardeşlerimizi ve bunu düzenleyen başta kaymakamımız olmak üzere tüm emek veren kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı yürekten kutluyorum. Aranızda olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Kıymetli, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Romanlar, romanlar dünyanın rengi. Bir tek Türkiye'nin değil, bir tek Milas'ımızın değil. Bunu samimi duygularla ifade ediyorum. Sizler bu ülkenin bu topraklara büyük hem gönül dostluğu verdiniz, hem renk kattınız, hem de güç verdiniz, hem de her zaman devletin yanında oldunuz. Sizi ben yürekten alkışlıyorum hepinizi.
Milletvekili Yavuz Demir, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile telefonla yaptığı görüşmede Dibekderelilerin isteklerini iletti.
Alo. Kıymetli Bakanım, hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
Sağ olun size de.
Ee, şimdi ben e, çok kalabalık bir ortamdayım. Burada bizim roman romanların yaşadığı köyümüz var. Ee, yaklaşık bin civarında da vatandaşımız var. Hepsi sizlere öncelikle selamlıyorlar, saygılarını sunuyorlar. Sayın Bakanımıza bir alkış gönderelim. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımıza. Gerçekten çok gururlu bir ortam, çok güzel bir ortam. Kıymetli Bakanım, sizi rahatsız etmedim umarım.
Yok yok, ne demek.
Eyvallah, İstanbul'da mısınız?
Evet evet, İstanbul'dayız.
Eyvallah kıymetli Bakanım. Ee, sadece buradaki gençlerin ve vatandaşların e, sizlerden e, bir ricaları var, bir e, talepleri var. Eğer yardımcı olabilirseniz ben başta olmak üzere hepimiz çok mutlu olacağız. Çünkü burası bir müzisyen köyü. Yani Türkiye'nin en ünlü müzisyenleri, çalgıcıları bu köyden yetişiyor. Çok yetenekli kardeşlerimiz hepsi buradalar. Onların da saygıları var size. Bir baz istasyonu eksikliği var burada kıymetli bakanım. Ee, bu talebim fazla mı olur acaba sizce?
Yok estağfurullah, ne demek, işimiz en kısa zamanda yapacağız inşallah.
Canımsın benim, var ol, var ol.
Siz bana tam bir lokasyonu bana gönderirseniz abi en kısa zamanda halletmeye çalışacağım inşallah.
Sağ ol, sağ ol canım benim. Abin yanaklarından gözlerinden öpüyor. Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ederim.
Bütün arkadaşlara selamlar, saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Sağ ol bakanım, sağ ol bakanım.
İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere.
Eyvallah. Var ol. Var ol. Eyvallah.